Evet hanımlar, hepinize mutlu pazarlar. Çok tatlı kayınvalidemiz Yasemin Hanım geldi. Ayşenur gelinimizin bohçasını hazırladık. Nasıl, memnun kaldınız mı? Beğendiniz mi?
Çok memnun kaldım. Ankara'dan geldim.
Hoş geldiniz.
Zaten uzun süredir takip ediyordum bu sayfayı. Gelin kızımla da özellikle araştırdık, inceledik. Çok hoşumuza gitti.
Beğenmenize çok sevindik.
Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık.
İyi ki geldiniz. Bakalım Ayşenur geline neler seçtiniz. Hepsi birbirinden güzel oldu. Gerçekten herhalde bu bohça da story'e sığmayacak kadar çok fazla. Hızlıca göstereceğim. Gelinimizin bavulları yine cappuccino düz renk bavulumuzdan tercih ettiler. Çınar bohça takımı, ayna tarak seti, sandığı, pleksisi, lüks seccademizden, iğne oyası. Şöyle çok güzel bir namaz başörtüsü ve tespihimizden, lif, bornoz takımı, balayı bornoz seti, altılı el yüz havlusu. Hemen burada yine işlemeli havlularımız var. Nevresim takımı, gecelikleri saten ve penye olarak. Pierre Cardin bakım seti var. Gamboç, bohçalar, prenses bohçamız da yine burada çok güzel. Yatak takımımız,